And that's always important.
Açıkçası iyi bir galibiyet elde ettiğimizi düşünüyorum. Önemli bir galibiyeti. Bu tip maçlara başladığınız zaman oyuna iyi bir şekilde başlamanız, güçlü bir şekilde başlamanız gerekiyor ki istediğiniz neticeyi alabilirsiniz. Hiçbir zaman kolay bir maç yok bu ligde. Dolayısıyla sonuç her ne kadar kolay bir galibiyetmiş gibi görünse de öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü bana göre yapmış olduğumuz işlerle bugün sahada bu galibiyeti elde ettik. Takım olarak iyi bir oyun ortaya koyduk ve zaten en önemlisi de buydu.
Obviously, the team has to be good offensively, but also defensively, because I think the strikers, the attacking players can win you the games, but the defense wins you on the long term. The defense wins you the league, and I think both are important. And every player that comes here who can help is very welcome. And I don't know now what's official and what not, but obviously the club is working to, if they can improve the team, they will for sure. And I think, like I said before, like there's so many games still to play. There's four competition to play for, and we need every player who can help us and who can be important for the team.
Takım sadece ofansif anlamda değil, defansif anlamda da iyi olması gerekiyor. Evet, maçın neticelerine baktığımız zaman gol atan oyuncular daha çok ön plana çıkabilir. Ama günün sonunda uzun vadede önemli olan şey takım olarak iyi bir oyun ortaya koyabilmek, ligi kazanabilmek adına. Her oyuncu yardımcı olmak için buraya gelecektir. Bizlere yardımcı olmak için gelecektir. Şu an resmiyet kazandı mı tabii ki bilmiyoruz. Görüşmeler sürecektir. Kulüp en iyisini yapmaya çalışıyor bu anlamda ve takımı geliştirmek için kaliteli oyuncularla görüşüyor. Oynanacak hala çok fazla maç var. Dolayısıyla hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Zaten önemli olan şey de gelen oyuncuların buraya yardımcı olması, buraya adapte olması ve öyle zannediyorum ki buraya gelen oyuncular da bu anlamda yardımcı olacaklardır.
I didn't came here to do individual things. I came here for different reasons, and who get to knows me knows that. And then everything else, the goals, the assist, and everything else will come thanks to the team. If the team is performing well, then obviously the strikers will score goals. But that's not the main target for me. I have different targets, and that's what this team can achieve in all four competition, and that's the main target for me.
Açıkçası ben Fenerbahçe'ye bireysel hedeflerimi gerçekleştirmek için gelmedim. Buraya farklı sebeplerden dolayı geldim. Beni tanıyan insanlar bilir ve ben her zaman bunu söylemişimdir. Evet, gol ve asist yapabiliriz. Bu anlamda takıma katkı sağlayabiliriz ama burada en önemli şey takımın göstereceği performans. Çünkü takımın göstereceği performansla beraber bu golleri atabilirsiniz. Eğer iyi oynayabilirsek zaten bu golleri atabiliriz biz forvet oyuncuları. Dolayısıyla benim ana hedefim bu değil. Benim farklı hedeflerim var. Benim hedefim takımın başarısı. Çünkü farklı kulvarlarda oynuyoruz ve amacım, isteğim bu kulvarlarda başarılı olabilmek takım olarak.
Easy with the retiring, my friend. I'm still a football player, so I just think about playing football. And I think for the players who comes, I think it's easy to come to Fenerbahçe now, but because we are playing good football, we are, like I said before, we are fighting on for competition. We have great players, good team, and great fans. And I think for the players who comes from abroad to choose Fenerbahçe is not so difficult like somebody thinks.
Açıkçası ben futboluma odaklanmış durumdayım ve futbolumu oynamaya devam ediyorum. Açıkçası gelen oyuncular için de şunları söyleyebilirim. Buraya transfer olan oyuncular için burayı tercih etmek çok da zor bir durum değil onlar için. Çünkü iyi oynayan bir takımız, iyi futbol oynuyoruz ve dört kulvarda mücadele ediyoruz ifade ettiğim gibi ve harika oyunculardan kurulu, harika taraftara sahip bir kulübüz. Dolayısıyla yeni gelen oyuncuların seçimlerine bakacak olursak buraya gelmek konusunda çok fazla tereddüt yaşayacaklarını düşünmüyorum ben.
Teşekkürler kaptan. Teşekkürler
Thank you.
Thank you.
Sola.
Thank you.